Merhaba arkadaşlar, For You Games'e hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES iki bin on altı MyClub değil Analig bölümüyle daha beraberiz. Futbol aşama Analig'de kaldığımız yerden bugün devam edeceğiz arkadaşlar. Gene böyle aralıklı aralıklı devam ediyor Analig bildiğiniz üzere. Ancak şu sıralar okulum yoğun olduğu için çok fazla video oturmaya, yani video çekmeye oturamıyorum. Oturduğumuz zaman G T A çekiyoruz ki boş günümün komple tamamı G T A'ya gidiyor. Bugün günlerden Perşembe, ben bu videoyu çekerken saati söyleyeyim size, saat on iki yirmi geçiyor şu anda. Saatler hala ileriye alın, geriye alınmadı. Neyse işte. Geriye mi alınacaktı, ileriye mi? Kafam karıştı. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz analitik kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama dediğim gibi ben çok fazla analitik çekmeye oturamıyorum bildiğiniz üzere. Analitik değil, ben şu sıralar PES çekmeye oturamıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama bugün günlerden Perşembe, bugün Enes'e G T A çekeceğiz aslında ama ona G T A çekmeden önce o saat üç dört beş gibi geliyor. E, full PES edit, full PES çekeceğim size. Baya baya PES depolayacağım. Bayağı bir depolayacağım. Bir aksilik olmazsa tabi. Şu anda e, Lagos Terra takımıyla maçımız varmış. İspanya Kupası maçı mıydı bu? Evet, İspanya Kupası maçı. İlk maçı kazandık üç sıfır yanlış hatırlamıyorsam. Tabi yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda kondisyonları bir kontrol etmek istiyorum. Kondisyonlarımız gayet güzel. Takım ruhumuz doksan sekiz ve karşı takım takım ruhu altmış beş. Biz her türlü üstünüz şu anda. Şimdi şöyle bir planımız var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Extreme on altı çıkacak. Yorumlarda çok soruyorsunuz. Extreme on altı çıktığı zaman abi ne yapacaksın? Bu takımda mı devam edeceksin? Ki siz hepiniz zaten Beşiktaş'ı istiyorsunuz. Biliyorum Beşiktaş düşmanları var ancak Beşiktaş'ı alacağım. Büyük ihtimalle alacağım bu sene. Şimdi durum şu ki. Siz diyorsunuz ki Beşiktaş'taki heyecan, geçen seneki heyecan yok. Biliyorum. Neden? Çünkü Türkiye Ligi'nde değiliz. Çünkü ben Beşiktaş'a karşı hissettiklerimi bu takımlara karşı hissedemiyorum. Evet, bu da benim doğal hakkım. <laughs> Durum şu. Ee, Extreme on altı çıktığı zaman eğer ki sezonu bitirememişsek, eğer ki bitirememişsek aklımda birkaç şey var arkadaşlar. Beşiktaş'tan devam edeceğiz. Beşiktaş'ı gene oynayacağız. Merak etmeyin. Biliyorum ki birçoğunuz abi neden ayrımcılık yapıyorsun diyorsunuz ancak tabii ki de öyle bir planım yok. Bu arada ben geçmedim. Kendi kendine geldi buraya. Ee, öyle bir planım yok tabii ki de arkadaşlar. Oo, güzel bir çalım. Oyun hafiften bir ağırlaşıyor çünkü. E, çünküsüyle bir alakası yok. Offside yok. Döndüm. Baktım. Şut bir sıfır. <laughs> Ha, bir sıfır. Koş taraftara koş. Çok basit attık golü. Çok basit attık. Aduriz attı, bir sıfır öndeyiz. İki pasla geldim oraya. Çok rahattı. Biliyorsunuz arkadaşlar ben takım kavgası yapmayı seven bir insan değilim. Ee, bu arada dört sıfır olmuş. Doğru hatırlamışım ben. Haberiniz olsun yani. Ben derbilerde zaten sürekli bahsediyorum. Yani şey yapmayın, ayrımcılık yapmayın. Burada bir oyun oynuyoruz diyorum. Ben, ben oyun oynarken Beşiktaş'ta daha bir zevk alıyorum. Beni tanıyanlar tanıyor zaten. Neyse, söylemek istediğim şey bu, yorumlarınızı da bekliyorum aynı şekilde. Ama dediğim gibi birazcık da beni düşünerek yorum yaparsanız. Çünkü ben yani zevk aldığım zaman siz de zevk alırsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben eğer bir videoda eğlenirsem, eğlenirsem sizi de eğlendirmeyi, eğlendirmek için her şeyi yaparım.
Bunu düşünürseniz mutlu olurum. Neyse maçımıza başladık. bir sıfır öne bile geçtik. Bakalım ne yapacağız. Şu pozisyonu değerlendirelim. Havadan güzel bir pas. Kafa gelmedi. Kontrol ettik. MyClub topu topları bir türlü kontrol edemiyoruz. Çünkü MyClub'da takım özürlü. Şu atağı bir değerlendirebilseydik çok güzel olurdu. Tokoero havadan güzel bir pas. Durdu gerizekalı. Allah ya. Çok güzel bir pas. Aduriz gidiyor. Aduriz baktı vurdu. Kaleci sektirdi. Ne yapacağız? Şuraya ver. Bir tane daha geriye bırak, tamam. Toparladık. Bırak Rico. Aa, Rico'nun uzaktan şutları çok güzeldi. Rico. Sıyrılamadık ya. Üf. Oo, yapma. Yapma Rico. Ah Rico ah. Gitti direğe vurdu ya. Ulan yine direğe vurdu ki mi? Her bölüm her bölüm. Çok güzel bir top kaybı. Susaeta gidiyor. Susaeta baktı. Güzel yere orta. Neden kafa ama gol? Neden kafa diyecektim ama gol oldu. Gol oldu. Kim attı? Kimsin sen? Itor, Iturraspe. <laughs> Iturraspe attı. Bir gol de ondan geldi. Yalnız var ya, güzel çevirdim topu orada. Çok güzel bir şekilde top kaybettiler. Topu içeriye güzel çevirdim. Dakika kırk dört, iki sıfır öne geçtik. Ama yani ben orada bir şahsen gelişine vurmasını falan tercih ederdim. <laughs> Onu yapmasa da gol atmayı başardık. beş sıfır öndeyiz aslında şu anda. Çok rahat bir futbol koyuyoruz ortaya zaten. Bariz bir şekilde üstünüz. İlk yarıda bitti bu arada. Bariz bir şekilde üstünüz. Onun haricinde zaten adamların uçtu bile yok. Sadece top çeviriyorlar defansta. Biz de önde baskı yapmaya çalışıyoruz. Şu anda gayet güzel ilerliyor. İspanya Kupası'nda çok rahat bir şekilde bir üst tura çıkacağız gibi gözüküyor. Bakalım ikinci yarı gol atabilecek miyiz, ne yapacağız? Çok güzel. Bırakma, tamam bırakma, kendin git. Kapalı köşe. Şut. Kapalı köşe demiştim, ne yaptın ya? Kalecinin üstüne vurdu. Tamam. Munayin. Munayin bir plase denemek istiyorum. Munayin. Oh. Tamam, Roman aldı, güzel şuttu. Rodriguez ortasını yaptı içeriye doğru, bir kafa, üç oldu. üç oldu, çok güzelsin Rodriguez ve yine Susaeta, adamsın. Rodriguez baktı içeri, Rodriguez ortasını yaptı, çok güzel bir nokta. Oo, havada bir müdahale var, hakem. Hakem havada bir müdahale vardı, faul yok. Fuck you. Rodriguez gidiyor, Rodriguez baktı içeri, çizgiye kadar indi, ortasını çok güzel bir noktaya, dört sıfır oldu be. dört sıfır oldu, dur ben nereye, nereye gideceğimi şaşırdım. Boş ver, kendisi yapsın sevincini ya. Çok güzel be. Bir top kaybı daha. O adam yere düştü. Şöyle bir çalım at. Çalım değildi aslında ama kurtardı, inanmıyorum. Ulan oğlum adam resmen düştü orada bana, benden top almaya çalışırken, çok güzel oldu. Ya işte Analig'i bu yüzden seviyorum abi. Analig daha gerçekçi baba. Aslında bu tamam çok gerçekçi değil olmamış ama <laughs> adam düşmemek için direniyor. Ya Analig'ten daha çok sarıyor bence. Ay MyClub'tan oynanış olarak daha çok sarıyor Analig ama bilgisayara karşı oynadığın için e, vurun biriniz ve evet güzel gol. E, bilgisayara karşı oynadığımız için bu birazcık problem. Yani karşımızda bir insan olsa ama bu gameplay'de bir insan olsa, gameplay derken bastığın anda yapacaklar her şeyi. Ee, yani böyle saçma sapan topu bırakmayacak herkes. Psikolojikmen geri zekalı olmayacaklar falan filan.
Yani bunları yapsa MyClub çok daha güzel olurdu. Gecikme olmasa vesaire vesaire ama maalesef işte Konami, yapacak bir şey yok. Ee, doksan artı üçteyiz, son dakikaları oynuyoruz artık. Aldım, almam lazım onu. Ayağımı uzatmadım. Korner kazandılar. Son pozisyon artık arkadaşlar. Bir gol yesek de bir şey olmaz. Bir şeref golü atabilirler bence. Problem değil. Bırakın e, MyClub'daki gerçekçi gameplay'i. E, yan hakem bile yok arkadaşlar. Maalesef o kadar düşük seviye MyClub. Ama işte dediğimiz gibi karşımızda gerçek bir insan olduğu için oynanış izlerken oynarken de daha çok sarı, sarabiliyor. Artık kalecisi buraya kadar gelmiş. Şu topu uzaklaştırın artık be. Lan şu topu uzaklaştırın. Lan kaleciye bak, adam orada izliyor topu. Ver. Allah şükür doksan yedinci dakika, doksan yedide de bitir artık yani, Allah Allah. Neyse son dakikada güzel bir karambol yedik ama gol yemedik. Güzel bir şekilde önde kapattık arkadaşlar karşılaşmayı. dört sıfır kazandı, toplamda da yedi sıfır mı sekiz sıfır mı oldu işte. Barcelona kazanmış. Real Madrid'e bakıyorum. Atletico Madrid kazanmış dört sıfır. Real Madrid sekiz iki, sekiz iki kazanmış. İlk maç beş iki bitmiş. İkinci maç üç sıfır kazanmışlar. En çok gol atan Real Madrid'de biziz şu anda. Ee, oyuncularımızın gelişmesi, gelişmesinde raporlar falan filan. Bana ne? yirmi dört milyon euromuz var arkadaşlar. Gayet güzel ilerliyoruz. Son karşılaşmalarımızı çok güzel kazanırız ve bizim için çok önemli bir yer olan Avrupa Ligi'ndeki maçımızdayız şu anda. Bizim için Avrupa Ligi çok çok önemli arkadaşlar. Ee, takımdan üf, teklif meklif geliyor ya, ben teklif almak istemiyorum. Vermeyeceğim oyuncularıma, Allah Allah. Rakibimiz adını okuyamadığım bir takım. Ee, stadyumu şey yapalım mı? Çimin uzunluğunu bugün uzun yapalım. Ee, rastgele de şey olsun, tamam. Gene çubuklu çizgili ne diyorsanız o formamızla çıkıyoruz, maçımıza gidiyoruz arkadaşlar. MyClub'tan antrenör yapmayla ilgili ipucu söylüyor bize. Çok tatın. Ya şu ana ligde dediğim gibi ya haklısınız aslında bir anlamda. Yani Beşiktaşlı olsam çok daha heyecanlı ve güzel olurdu. Çünkü ya sonuçta Türk takımlarına karşı oynuyoruz orada. Ve Türk'üz. E, her şey daha güzel. Tanıdığımız oyuncular vesaire vesaire. Ee, orası o konuda hak vermiyorum değil. Baktık şutumuzu çektik, kaleci çektirdi. Herkes topu bıraktı, tamam, problem yok. Bu oyunun bir saçmalığı aslında ama söyleyecek çok da bir şeyim yok. Rodriguez tekrar aldı, güzel müdahale. Bak, koş ver oraya, güzel. Orta yapacağız şimdi, ortamızı yaptık. Tokuare bir sıfır. bir sıfır öndeyiz. Gene attık golümüzü. Dolaş kalenin arkasından bir sıfır. Gene çok erken bir gol. MyClub'da Lig'de de zaten erken gol atma huyumuz var bizim, biliyorsunuz. Her zaman ilk golü bizim atmamız lazım. Erken golü bizim atmamız lazım. üçüncü dakikada golü buluyoruz. Çok güzel. Aduriz baktı içeri, ortasını yaptı. Saeta yandan Uta. Abi bir dakika.
Lan şey olmuş oyuna. Ben ne diyorum, bir farklılık var. Analig'deki tema yoktu değil mi bu oyunda arkadaşlar? İlk güncellemede yoktu. Yeni gelen... Aa, hata yaptı. Yeni gelen güncellemede Analig'in tema... Analig'in demişim. UEFA Avrupa Ligi'nin temasını getirmişler. Doğru doğru, şimdi hatırladım. Ee, ben de diyorum görüntüde bir farklılık var. Bir şeyler yeni. Meğersem e, Şampiyonlar Ligi'nde olduğu gibi şeyin temasını getirmişler sonunda. Güzel güzel. Zaten büyük bir eksiklikti o. Bu arada evet, güzel bir atak yiyoruz. Tutmamız lazım bu adamı. Tutamıyoruz. Adamlar baya baya top çevire çevire geldiler. Aman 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 aman, gol bu. Vay anasını ya. Bak konuşmaya başladım, gol yedim arkadaş ya. <laughs> Saçma, ya saçmalık değil, benim hatamdı. Of, konuşunca gol yiyorum ben. O yüzden susuyorum. otuz üçüncü dakika bir bir oldu. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. İnanmıyorum, iki bir arkadayız. İnanmıyorum. Hayır ya. Gomez gidiyor. Gomez baktı oradan kaleye. Muhteşem bir şut ama. İstediğim sertlikte değil. kırk beş artı ikide bitti. Hakeme bakıyoruz. Bence bitirmelisin hakem. Bitirdi. Ve ilk yarı iki bir arkadayız arkadaşlar. bir sıfır öndeydik ancak iki bir arkaya düştük. Yeni temayı çok sevdim şahsen. Bayağı hoşuma gitti Avrupa Ligi teması. Alışabilirim buna. Ya bir an önce Beşiktaş'ta oynamak istiyorum ben. Ba- bayağı bayağı bir ön- istiyorum Beşiktaş'ta oynamayı, özür dilerim. Beşiktaş'ta oynarsam çok daha zevk alacağımı bildiğim için, sizin de tekrar ana ligi seveceğinizi düşündüğüm için şu anda o faul. Çok net faul yalnız o. Çok net fauldü hakem ya. Yani birçoğu, ooo çok güzel bir şey aldım. Birçok kişi ana ligi şu anda izlemiyor. Çünkü Beşiktaş'taki zevki almıyorlar. Yapacak bir şey yok. Onları zorla izlettiremem sonuçta. Ama dediğim gibi Beşiktaş'ta tekrar e, devam edeceğiz arkadaşlar. PES iki bin on altıda da on altıda da e, Beşiktaş'ta devam edeceğiz. Senelerdir yapıyoruz zaten. Yaptığımız şeyi yapmaya devam edeceğiz. Sıyrılırsın oradan. Kaleye bakarsın. Şutunu çekersin. Çok yakındı ya. Of. Lan koşsana. Haydi Aduriz. dörde bir olabilirsin ama sen Aduriz'sin. Aduriz gidiyor. Aduriz şut yandan avuta. Birebir yani yapabileceğimin en iyisini yaptım orada. Bekleyip arkadaşlarımın gelmesini beklemek o defansı iyice durduracaktı yani. İyice olduğu yerde sabitleyecekti. Yapabileceğim en iyi şey yaptım şahsen. Birazcık ters ayakla vurduk ama yapacak bir şey yok. Güzel havadan bir pas. Aduriz kontrol. Aduriz muhteşem bir gol. iki iki yakalıyor Aduriz. Aduriz iki iki yakalıyor. Adamsın adam adam. Çok güzeldi be. Çok güzel bir göğüs kontrol. Harika bir şut. Aduriz. Burada tek pas yapa yapa gitmeye çalışırken topu kaybettim ama tekrar kazandım Toko ile, ile birlikte. Havadan çok güzel bir pas. Aduriz çok güzel bir göğüs kontrol. Tam kapalı köşeye sert bir şut. Çok sert bir şut. iki ikiyi yakalıyoruz tekrar. Beraberliği yakalıyoruz.
Erkan Zengin galiba o çıkan E Zengin, Erkan Zengin'den başka kimse gelmiyor aklıma. Dakika yetmiş. iki iki yakaladık. Umarım bir gol daha atar. Hatta birkaç gol daha atar. Öne geçeriz tekrar. Umuyorum. üç puan lazım çünkü. Hayır. Hayır, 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 hayır. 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 İnşallah bir gol daha atarız dedim. Adamlar bir daha öne geçti. Vay anasını ya. Ne biçim oynuyorsunuz lan? yetmişte gol attım, yetmiş üçte gol yedim. Güzel. Güzel. Güzel, işte bu be. İşte bu be. Adamsın Aduriz sen. Adam adam. Aduriz sen adamsın, üç üç be. Allah'ım maça bak ya. İkinci golünü atıyor Aduriz. Çok güzel ya. Santer yaptık, topu kaybettik. Topu kazandık. Havadan gene aşırtma bir pas. yetmişte gol attım. yetmiş üçte gol yedim. yetmiş beşte bir daha gol attım. Yok böyle bir şey abi. beş dakikada üç gol. beş dakikada üç gol. Lan vay anasını be. Faul yok. Devam et. Kalk ayağa. Haydi. Bir gol daha arıyoruz. Yine gidiyoruz. Yine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Çek. Sür. Oradan sıyrıl. Oradan sıyrıl. Ah ulan adam vücudu koydu önüne ya. Rodriguez. Rodriguez. Rodriguez be. Rodriguez atıyor. Bir gol daha atıyoruz. İşte budur be. Rodriguez dengesini kaybetmiş olabilir ama adamsın sen. Adam adam. Tekrar öndeyiz işte bu be. Allah Allah. Allah Allah. üç kez geriye düştük. iki kez geriye düştük belki de, bilmiyorum. seksen birinci dakika. Çok güzel, dört üç öndeyiz. Hayır, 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 hayır. Sakın, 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 sakın. Uzaklaştırır mısınız? Lütfen, lütfen uzaklaştırın şunu, ne biçim oynuyorlar ya. Oh, hayır. Bu maç üç puan almamız lazım, hadi. Güzel bir pas. Öne geçersin. Öne geçtin. Şut. Bir gol daha atıyoruz. Gene Aduriz. Gene Aduriz. Ne yapıyorsun lan? Aduriz misin sen? Evet, Aduriz hat-trick yaptı be. Adamsın lan. Oğlum bu adam çok güzel goller atıyor. İşte bu, beş üçü yakalıyoruz. Ve farkı ikiye çıkarttık. doksanıncı dakikada doksan artı dört uzatma verilmiş. Artık bu maç bizim bence. Aduriz tekrar kaptı topu. Bir uzaktan şut denemek istiyorum. Evet, biraz yamuk gitti top ama uzaktan şut çekmeyi özledim lan. PES iki bin on beşte sürekli uzaktan atardık, hatırlıyor musunuz ya? Ha, gol olmuyordu çoğunlukla ama bir ara baya baya bana kızmaya başlamıştınız. Yeter artık uzaktan şut çekme, bütün pozisyonlara harcıyorsun diye. Ama PES iki bin on beşte de uzaktan şut atmanın tadı bambaşkaydı. Tabii bence bu oyun daha zevkli ama ee, ya bu takım uzaktan şut atmak birazcık zor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü savunma hattı daha zorlaştırılmış. Yani o kadar içeriye giremiyorsunuz. Ee, ama dışarıdan da vuramıyorsunuz. Öyle bir problemi var bu oyunun. Şimdi bakın mesela ben buradan pas vermeyi tercih ederim. Sonra yukarı köşeye basit bir şut. Gol oldu. Gol oldu. Son dakika golümüzü de atıyoruz. Kendi sevincini yapsın tekrar. Aduriz sen adamsın bugün. Dördüncü golünü de atıyorsun. Dört gol birden attı. Adamsın sen. doksanıncı doksan artı üçte miyiz? dörtte miyiz bilmiyorum ama.
Artık süre bitmiş arkadaşlar. doksan artı dördü doldurmuşuz. Hakeme bakıyoruz, artık bitirmesi lazım. Santrayı daha yaptırmaması lazım derken doksan dakika doldu ve altı üç, üç iki geriden gelerek altı üç maçı kazanmayı bildik. üç fark attık. Kameraya dokundum, özür dilerim. Ben bacak bacak üstüne atarken kameranın bacakları benim bacağıma çarptığı için çok mantıklı bir şekilde kameraya değebiliyorum arkadaşlar. Tripodun bacakları. Zaten biz ikinci yarı baya baya bir kafaya koymuştuk kazanmayı. Güzel oldu. Aduriz sekiz nokta sıfır aldı. Muhteşem bir derece yakaladı. Adamsın sen Aduriz. Sevdim ben bu adamı. Rodriguez ve Aduriz. Aduriz birazcık çabuk yoruluyor ama ikisi de bence gayet güzel oynuyor. Galatasaray geldi mi acaba? Galatasaray bildiğiniz üzere güncellemeyle oyunu geldi ama ana ligi biz önceden başladığımız için ana ligde olmayabilir, emin değilim. Bakıyoruz ve ben Galatasaray'ı görmüyorum. Hani şimdi biz ana ligi önceden başladığımız için Galatasaray yokken başladık. Çok güzel bu arada. iki galibiyet bir beraberliğimiz var. Henüz mağlubiyetsiz ilerliyoruz Avrupa Ligi'nde. Ee, ana ligi önceden başladığımız için Galatasaray yoktu o zamanlar. Ve o şekilde de devam ediyor şu anda. Oyuncularımızın gelişiminde Rodriguez seksen dörde yükselmiş. <laughs> Adamsın sen Rodriguez. iki milyon euro daha girdi kasamıza arkadaşlar. Ve son bölümün son maçına gidiyoruz. Allah'ın cezası Eibar ile. Nefret ettiğimiz Eibar. PES iki bin on beş efsane ol, efsane oldan bilenler bilir. PES iki bin on beş efsane ol serimizi. Tamamdır arkadaşlar, bu kadroyla çıkacağım bugün. Ya neredeyse full yedekle çıkıyoruz neredeyse. Yani yedeklerdeki as oyuncularımızı görebilirsiniz. Iraola, Aduriz, Tokoero, Rico, Susaeta, Iturraspe ve Rodriguez. Tamamı aslında ilk on birin oyuncusuydu. Ama hepsini çıkarttım çünkü hepsi yor-, yorulmuştu. Ben de yorgun oyuncularımı bu maçta oynatmak istemiyorum. Çünkü bu çok mal bir maç olacak. Ya büyük ihtimalle kaybetme ihtimalimiz de var tabii ki de. Kaybetmeyeceğiz diye bir şey yok da. Ee, bu maçta oynamalarını istemedim çünkü sonraki maçlarımızda, daha önemli maçlarımızda enerjik olarak çıkmalarını istiyorum ben karşılaşmalara. O yüzden bugün yedek ağırlıklı ka-, kadromuzda çıkıyoruz. Ko-, Mal Eibar'ın Konami Stadyumundayız. Bakalım bu maç ne yapacağız arkadaşlar. Eibar kaçıncıydı hiç bakmadım ama ligdeki konumumuzu da korumaya devam etmemiz gerekiyor sonuçta. İspanya'da kazandık, Avrupa'da kazandık, sıra ligde. üçte üç yapmak istiyorum ben bugün. Tabii ki de full yedek kadroyla ne kadar olacak emin değilim ama Allah yardımcımız olsun diyoruz ve maçımıza başlıyoruz. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Çok güzel yerden bir pas. Bak kale, şutunu çek, kalecinin üstüne nişan aldım ya. Ulan en azından kapalı köşeye nişan alaydım iyiydi. Direkt kalecinin üzerine vurdum. Bari sert bir şut çekeydim. Allah'ım nasıl böyle kötü bir şut çektim ya ben. Oo, Muniain adamsın lan sen. Adamsın lan. Yalnız hiç beklemiyordum bunu ya. Vallahi hiç beklemiyordum. Uzaktan attık. Ceza sahası dışından attık ve kameramana koştum Muniain. Adamsın sen. Hiç beklemediğim bir şut goldü yani gerçekten. Beklemiyordum. Yani yalan yok, beklemiyordum. Çok güzel. Tamam, sakin oyna. Sakin beyler, soğukkanlıyız. Soğukkanlı. Soğukkanlı ama ne yapacağım? Tamam, bırak aşağı. Güzel. Şut pozisyonu arıyoruz. Şut pozisyonu arıyoruz, bulamıyoruz. Ee, tamam sakin. Sakin. Beyler çok sakin. Tamam mı? Hah, şimdi şut pozisyonu. Bak şimdi şut pozisyonu. İşte bu. Ah.
Gerekli sertlikte şut değildi bu. <laughs> kırk dokuzuncu dakika. Hakem mal çünkü bitirmiyor. Gerizekalı. <laughs> Adamların sadece bir şutu var ve yüzde altmış altı top bizde, ezici bir şekilde üstünüz, ancak gol bulamıyoruz çünkü. Daha çok böyle orta sahada top çevir-, çeviriyorum ben şu anda çünkü pozisyon bulamıyorum. Evet, dümdüz koşacağım ben. Mal gibi önümü açık bırakıyorlar. Neden? Neden önümü açık bırakıyorsun? Sektirdi kaleci. Bu işte bunu sevmiyorum ben. Böyle önümü açık bırakıyorlar bir anda. Ben öyle dümdüz koşarak gol atmayı seven bir insan değilim. Yani en azından bir sağ sol yapayım, bir çalım atayım. Çalım atarak böyle adam geçerek gol atmak başka bir şey. Şimdi tekrar topu kaptık. Ee, hızlı koş. Hızlı koş, hızlı koş. Ee, orta mı? Hayır değil. Sakin. Sakin. Çıkartmadık, çıkartmadık. Oo, ben çıktı zannettim. Tamam git. Git. Bak kaleye. Çek şutunu. İşte. Ah, bu değil ya. İşte bu değil ya. Ah hayır ya. Dokunamadım. Hayır. Hayır ya. İnanmıyorum. İlk pozisyonları ya. Abi ilk pozisyonları resmen topa dokunamadım. Yağmurlu havaya tüküreyim ben ya. Hayır. Hayır, öne geçti ya. Hayır. Fuck sake man. Ya inanmıyorum. iki bir arkaya düştüm. Adamlar iki pozisyondan iki pozisyonda geldiler. İki pozisyon iki gol, şaka gibi. Allah'ım arkaya düştük. Güzel bir orta, çok güzel bir nokta attı. Atamadım, inanmıyorum. Tokoero yeni girdi oyuna. Adamımız yeni girdi oyuna ama atamadı ya. Of. Çok güzel. Kontrol. Şut gelsin. Şut gelsin. Uzat o ayağını ulan. Uzat o ayağını ulan be adam ya. Dakika doksan. doksan artı üç verildi. Korner kullanıyoruz. iki bir arkadayız. Bence atarız. Orta geldi, kalecinin kollarına gitti. İnanmıyorum. Çabuk oynaması lazım. Çok çabuk oynaması lazım. Eliyle başlattı. Acilen bir atak yapıp gol atmak zorundayım. Çok güzel bir top kaybı. Aduriz gidiyor. Aduriz baktı. Aduriz, işte bu be. İşte bu adamım benim be. Adamım benim, git ya taraftara git. Bu bizim taraftarımız değil. Yanlış köşeye geldim. Olsun. <laughs> İşte bu, tam söyledim, gol atmamız lazım dedim. Gol attı Aduriz, sen adamsın be. doksan birinci dakika, belki bir pozisyon yakalarsam, bir şans daha yakalarsam eğer. Hadi. O şans bu şans olabilir. O şans bu şans olabilir. Sakin ol. Sakin sür topu. Topu sakin sür. Sakin. Çok güzel. Bırak yukarı. Çok güzel. Bak içeri. Ortanı yap. Çok güzel bir orta. Vur. Vur. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Comeback. Comeback spiker haklı. İşte bu be. Geri geldik ulan. Geri geldik. doksanda attım. doksan ikide attım. İşte bu be. Adamsınız siz, adam adam. Soğukkanlı olmak bu işte. Soğukkanlı olmak. doksan artı dörtmüş hatta. Bitmiş maç. Maç bitmiş hakem. Hakem maç bitmiş lütfen. İşte bu ya. üç puanı söke söke alırım. Söke söke. As oyuncularımı bir soktum oyuna. Böyle alırım işte be.
Ah, ulan be. Adamlar üç şut çekip iki gol attılar oğlum. Böyle bir şey olur mu ya? <laughs> Allah Allah. Muniain sen adamsın. yedi, yedi nokta sıfır almış ama Aduriz ve Tokoiro, Tokoiro sonradan oyuna girdi. İkisi de golünü attı. Muhteşem attılar. Çok güzel attılar. dört ay üç iki maçı son anda almasını bildik. Son anda Real Madrid üç sıfır kazanmış. Barcelona bir bir beraber kalmış. Atletico Madrid puan kaybetmiş ve yeni lider tekrar Real Madrid. Atletico, Atletico Madrid bildiğiniz üzere lider olmuştu. Sadece sekiz puan fark var benim liderle aramda. Ve sekizinci sıradayım ben. üç galibiyet, iki, iki beraberlik, iki mağlubiyetimiz var. Eksi bir averajımız var ama önemli değil şu anda. Ligin daha başlarındayız zaten. Ee, oyuncularımızın gelişmesinde bir rapor var. İyi bir oyuncuya çok fazla faul yap- yapılması üzücü, üzücü de olsa gerek. Aduriz sık ve saldırganca markaj alındığı için bu tip bu tür durumlarla karşılaştığında rakibine faul çalınması üzerine çalışıyor. İşte bu zaten. Ben Aduriz'in skill yapmasını istiyorum. Şu Anıl'ı oynattığım zaman adam geçmesini istiyorum. Vücudunu öne koyup, omuzunu koyup, top bendeyken omuzunu koyup adamı devirmesini istiyorum. Aduriz sen adamsın. Ben Aduriz'i oynatacağım sürekli. Eee... San Jose şu beceriyi öğrenmiş falan filan, tamam. Oh be, ulan ne aldık ama var ya, çok sağlam aldık bu maçı. Ve bölümümüz de bu şekilde bitti arkadaşlar. Milli takım kadrosu duyurusuna bakıyoruz ve bölümümüzü bitiriyoruz şu anda. Kimler gitmiş, kimler şey yapmış. İki oyuncu gitmiş bizden. Ee, Muniain gitmiş, İspanya milli takımına çağrılmış. Adamsın be. Milli takım atmosferi bir bir kulübe göre çok farklı ama bu eğlenceli bir ortam olmadığı anlamına gelmiyor demiş. Çok güzel. Bravo be. Ee, o adamın İspanya milli takımına çağrılması çok hoşuma gitti Muniain'in. Arkadaşlar benim söylemek istediğim başka bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Önerilerinizi ve de düşüncelerinizi yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, söylemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Sonraki Analig bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Baturay inme yere. Baturay yere inme, yere inme, yere inme. Baturay Allah seni çok Ananı sikeyim. Abi.
Ne oldu?
Rodriguez bir göz kontrol. Şut! Muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol Rodriguez. Rodriguez attı be. Rodriguez attı, taraftarına koştu ve bu diğerleri gibi düşmedi reklam sonralarından. Adamsın Rodriguez be. Takım